Merhaba dostlar. Hikayenin başında yani öğrenme aşamasındayken hazırladığım enkaz videoları, hız kesmeden değiştirmeye devam ediyorum. Bugünkü dizi incelemesi, yok edilişlerinin üzerinden 700 yıl geçmesine rağmen hala komplo teorilerine konu olan Tapınak Şövalyelerinin son demlerini anlatan Knightfall isimli ilginç bir diziyle ilgili. Geçmişi anlatan tarihi dizilere, geleceğe bakan bilim kurgulara ve içinde sihirler, büyüler geçen hikayelere ciddi zaafımın olması, bugünü pek sevmememden kaynaklanıyor. Ya geç doğdum ya da erken diyen, şimdiden muzdariplerden biri olduğumu sanıyorum. Dizinin benzerlerinden çok farklı ya da çok önde olduğu söylenemez. Ama temposu yüksek, dili akıcı, kostüm ve dekorları mükemmele yakın bir dizi olduğu rahatlıkla söylenebilir. Senaryo ikiye bölünmüş gibi görünüyor. Kutsal Kase arayışına odaklanan ilk sezonun senaryosu, ikinci sezondan çok daha iyi ve zekicedir. Ancak oyuncu performanslarında durum tam tersine gelişir. İlk sezon yetersiz olan performanslar, ikinci sezonda bir hayli yukarıya çekilir. Ama Lendri karakterini canlandıran başrol oyuncusunun performansı, benim açımdan hiçbir sezonda yeterli değildir.
Who better to detail the
Bu düşüncem, oyuncunun vasat görünümlü olmasından mı doğdu, yoksa dizide Tapınak Şövalyelerinin yaşadığı bütün sıkıntıların sebebinin Lendri olmasından mı kaynaklandı, bilemedim.
The order known as the Knights Templar have been accused of heresy.
Galiba burnunun dikine giderken hiçbir kutsalın, hiçbir korkunun durduramadığı bu karaktere ısınamadım.
King Philip has declared us his enemy. The storm is gathering and I plan to be ready before it breaks.
Tapınak büyük ustası Godfrey'in bir suikastte öldürülmesinden sonra tapınak ustası olması, yani oradaki herkesten ve her şeyden sorumlu olması Lendri'yi durdurmaz. Tapınak kardeşliğinde cinselliğin yasaklanması ve kardeşlikten atılmayı gerektiren bir suç olarak kabul edilmesi, Lendri'yi durdurmaya yetmez. Yaptığı şeyin ortaya çıkması halinde sadece kendisinin değil, kardeşlik olarak nitelendirdikleri diğer şövalyelerin de tehlikede olacağı gerçeği de bu adamı durdurmayacaktır.
God forgive us all.
Fransa kralının en iyi arkadaşı olması, kılıç ustası ve dert ortağı olması da Lendri'yi durduramayacak, kralı kendisine ve diğer tapınak şövalyelerine düşman edecektir. Bütün bunlar da yetmiyormuş gibi boşyere yeni düşmanlar kazanmayı da başarır. Kutsal kaseyi bulduğunda, bacağındaki kırığı iyileştirmek için kaseden içmek isteyen şövalye Gawain'e, anlamsız biçimde izin vermez.
Landry du Lozon, your sword. Where were you first prepared to lead the temple?
Üstelik Gawain bacağını sakat bırakan o yarayı, Lendri'yi kurtarmak isterken almıştır. Ancak kralın doktoru, Gawain'e Lendri'den daha müşfik ve cömert davranarak bacağını tedavi eder.
And where was that part tested? In the field of battle.
Gawain, bundan sonra kardeşliğin ve Lendri'nin en büyük düşmanıdır.
By the grace of God, rise, master of the temple,
Eğittiği askerler ve etrafına topladığı paralı silahşörlerle, tapınak şövalyelerine önemli kayıplar verdiren kişi de Gawain'dir.
and find us the Grail.
Yani her yaptığıyla etrafına felaket getiren bu adamı sevemedim. Ama dizinin bu adam kadar umutsuz vaka olmadığını bilmenizi isterim.
Landry is not the Templar they think he is.
Çünkü o munis ve aklı başında kral, Lendri'ye duyduğu öfkeden bir canavara dönüştükten sonra dizinin tansiyonu ve temposu tavan yapar.
Canavar demişken, dizide asıl canavarlar Prenses Isabella ve Düzenbaz Vezir'dir. Bunların yapabildiklerine, edebildiklerine inanamayacaksınız. Da Vinci'nin şifresi gibi bulmaca çözülen ilk sezonun ardından, ikinci sezona bol aksiyon ve hareket gelir. Kral 4. Philip, papalığa seçilmesini sağladığı Papa Clement ile birlikte, tapınak şövalyelerini yok etmek için planlar yapmaktadır. Bu intikam hırsı, herkes için kötü bitecektir. Lendri'ye rağmen devam eden dizinin finalinden sonra, güzeldi diyeceğinizi sanıyorum.
The temple is not safe for you or the Grail.
İyi seyirler.
This will be the death of you.
Gurme, 7,5.